İmdat, imdat. Yardım edin. İmdat. Yardım edin. Bırakın lan peşimi, bırakın. Geberteceğim sizi. Dibiliş, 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 dibili, dap, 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 yes, yes. Hayır tabii ki de bırakmayacağız. Sizi hapse atacağım. Durduk yere canım istiyor çünkü ya. Evet patron hapse at bence de ya. Evet patron hapse atsın değil mi? Evet ya hapse atsın. İmdat bırakın onu, beni alın. Sen şu haylaza bak haylaza, tamam lan. Sen ne yaptın T V kamera woman? En azından sen acı çekmiş olursun. Gel lan buraya. Aa! Tokatlayın şunu. Aa! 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 Oo! Kolum, bacağım, kafam. Speaker woman. Gel aşkım. Tamam aşkım. Ne? Aşkım sen beni takip mi ediyorsun? Evet ben titan istiyorum aşkım. Efendim aşkım. Aa, aşkım. Söylesene aşkım. Aa, aşkım. Hadi söyle aşkım. Ulan var ya. Alacağını yardım etsene. Lan. Tamam sustum. Seni laboratuvarda kullanacağım. İlk şöyle. Ay. Ne vuruyorum be? Pis topu gibi. İlk seni şuraya bir koyalım. Şimdi şunu ayarlayalım. Ha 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 ha. Artık daha çok acıyacak. <laughs> Yapmasana. Derken son an. Derken son an. Bırakın onları çabuk. Bırakın. Bırakın kamera woman'ı. Evet kamera woman'ı hemen bırakın. Yoksa bizim acımızı çekersiniz. Haberiniz olsun. Evet çabuk arkadaşını rahat bırak. Kötü katil. Hayır lan bırakmıyorum. Gel istiyorsa. Tamam tamam bırakayım, vazgeçtim. Derken gebertirim lan bunu. Çık, çıkın gidin. Çıkın gidin. Çabuk tutamazsın. Hayır ya. Aa parazit. Dursana. Parazit çabuk çabuk işe yara. Ha? Bir dakika parazit gitti. Çabuk. İyi. Ah, tamam. Parazit. Ha, iyi. Tamam. Artık parazitim yok. Geçelim.
Lan siz az önce yediniz. <laughs> Kandırdım. Pardon şaka. Kandırdım. Gel lan buraya. Ya. Gel. Kafamdan tutmasaydım bari ya. Kafamdan tutmasaydın. Ben boş ver nereden tuttum. Hadi anahtar sende mi? Bende de. Ay ayağımı çarptım ya. Uf, çok fena ayağımı çarptım. Oğlum anahtar var. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Çabuk sen de git. Çabuk oradan. Zamandır saat. Takın. Takın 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 takın. Takın takın. <laughs> Şimdi gelelim size. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şimdi herkes üstüne çıksın. İşlenmeyecek çünkü. Nasıl olsa. En ağırlarımız. Ben kırk kilo. Ben üç yüz kilo. Ben iki yüz. Ben, ben de iki yüz elli. Çüş ben dört bin. Şaka şaka dört yüz. Hmm, yüz. üç yüz. Hmm, elli. iki yüz. Hmm, elli. yüz elli. dokuz yüz doksan dokuz. Çüş lan. Evet kızım ya çüş. Aman boş ver siz. Tamam başlasın. De. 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 Hadi artık çıkın. Ölmüşler mi? Ölmüşler. Şuna bak ya. Bir de benim, benim kıyafetlerimi çalmış. Çekin lan şunu. Çekin lan. Ana şuna bak. Kalplerini bağırsaklarını buraya koymuş. Bir de o yüzden gizliyor. Pislik. Ne dedi onu? Ben ya ben. Ben dedim. He tamam o zaman. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir günde on yedi video atıyoruz zaten. üç günde on yedi video attık ya. Hatta on sekiz, yirmi bile olabilir yani.